Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytin nasıl soslanır kısaca hakkında bilgi vereceğim. Zeytinlerimi çıkarttım, tuzlu suyundan, tuzundan arındırdıktan sonra üzerine yarım limon, bir fincan sıvı yağ, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlar bu zeytin içerisine sarımsak da çok güzel yakışıyor. Ben koymadım çünkü bunu kızım üniversiteye giderken götürecek ve kahvaltılarda yemesi için. Ve şimdi kavanozuma dolduruyorum. Ve uzun süre dayanıyor. Gerçekten bu tarifimi, bu sosumu yapabilirsiniz. Bozulmadan. Ve şimdi üzerine kalan sosumu da ilave ediyorum. Muhakkak sıvı yağ kullanın. Zeytinyağı uzun süre dayanmasını önleyebilir ve donabilir içinde. Ve görüyorsunuz soslu zeytinimi. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.